Hisse teslimat noktasına.
Osman Ünlü, Esra Ünlü, Recep Ata, Şerife Ata adına tüm kurban hisseleri vekaletlerini veriyor.
Kesim sırası 93 numaralı hayvan sahipleri Şükrü Demirelli, Mevlüt Demirelli, Mardin, Ayşe Madenci hisse teslimat noktasına lütfen gelebilir
Afyonkarahisar'ın Çayırbağ beldesinde bulunan Çavdar Et ve Hayvancılık Kurban Bayramı'nın birinci gününde bayram coşkusunu en güzel şekilde yaşatıyor.
196 numara. Tamam abi. Siz 195'i takip edeceksiniz abi.
Burada misafirlerin gözü önünde kesilip paketlenen kurbanlıkların yanı sıra panayır havasında gerçekleştirilen etkinliklerle de dolu dolu bir gün geçirtiliyor.
Yaşar Dağdelen, Keselim abi, Ferhat Yılmaz, Mustafa Tekin, Ali İhsan Karagöz vekaleti verdi, Adem Sürek, Hasan Sürek, Özlem Yıldırım. Hadi buyurun.
Madenci? Lütfen teslimat noktasına gelebilir misiniz?
Şükrü Hoca buradaydı. Şükrü Hoca, hisseleri gönderiyorum. Ayşen Madenci.
Afyonkarahisar'da büyük bir organizasyon gerçekleştiriliyor. Şu an Çavdar Et ve Hayvancılık'ta yüzlerce hatta binlerce insan var diyebilirim. Hem kurban kesimlerini izliyorlar, hem ücretsiz yemek var, etkinlikler var, çocuklar için eğlenceler var.
Davut Seli.
Neler söylersiniz organizasyonla ilgili?
Yıllardır babamızdan kalan bu mesleği en güzel şekilde sürdürmeye devam ediyoruz. Ve 2025 yılında da her yılda olduğu gibi şu yine bir öğlene kadar rekor sayımız kırıldı ve tüm müşterilerimizin memnun olduğunu düşünüyorum. Alanımızda şu anda hiçbir problem yok. Şu ana kadar hiçbir aksiklik olmadı. Rabbim inşallah bu saatten sonra da bir sıkıntı yaratmaz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Tüm ülkemizin Kurban Bayramını mübarek olsun. Kesilen kurbanları Rabbim kabul etsin. Ve ben şimdi müsaadenizle memnuniyeti alandaki herkese soracağım. Alanı da almanızı istiyorum. Sevgili misafirlerimiz, şu anda Afyon Postası ile bir röportaj yapıyoruz ve diyorlar ki misafirleriniz memnun mu? Ben memnun olanlardan kocaman yüksek sesle bir alkış istiyorum. Evet, alanımızda alkışlamayan var mı? Bakın şu anda alkışlamayan kimse yok. Çavdar Et ve Hayvancılık'ta herkes kurban kesimini görüyor mu? Görüyor değil mi? Çavdar Et ve Hayvancılık'ta hiçbir şekilde artıdan diyorlarmış ki, örnek veriyorum, bunlara cevaplamak istiyorum burada. İşte hayvanlarımızı görmüyoruz. Hayvanlar gözümüzün önünde kesilmiyor. Daha öncesinde kesiliyor. Böyle bir durum var mı yok mu? Eğer yoksa bir alkış daha istiyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Herkes burada şu anda çok mutlu. Bizler de çok mutluyuz. Rabbim inşallah 2026 yılında da bu güzel organizasyonu yapmayı bizlere nasip eylesin.
Hayırlı olsun, memnunuz.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ediyorum.
Her sene devamını bekliyoruz, devam ediyoruz.
Nasıl buldunuz organizasyonu? Organizasyonu nasıl buldunuz?
Çok memnunuz, güzel. Hizmet güzel, her şey güzel. Aynı
Her şeyden yararlandınız mı etkinlik alanındaki? Etkinlik alanındaki her şeyden yararlandınız mı?
her şeyden istediğimiz zaman her şeyden dondurması var, kavurması var, pilavı var, ekmeği arası döner var, ayran var, tatlısı var, kahvesi var, çayı var, pamuk şekeri var, var da var.
Neler var?
Etler de hazırlanıp paketlenip temiz bir şekilde sizlere, misafirlere veriliyor.
Evet, onu bekliyoruz. 199. sıradayız. Allah izin verirse Cuma'dan sonra inşallah teslim alacağız. Evet.
Çavdar Et ve Hayvancılık'ta dondurmasından yiyeceğine, soğuk sıcak içeceğine kadar birçok yemekte misafirlere özenle hazırlanmış ve ücretsiz bir şekilde sunuluyor.
Kapatmış olabilirler mi? Bir bakar mısın abi? Suyu kapatmış olabilirler mi?
Elektrikçi Mümin amca. Levent Akçay, Can Akçay, Osman Sağlam, Ahmet Sağlam.
Evet, Ahmet Erdoğan, Umut Aslan, Burcu Akaş.
Şahin Kurtar, Nuriye Marulcu, Dudu Akbalı, Kevser Arslan, Osman. Kesim sırası 100 numaralı hayvan sahipleri Şahin Kurtar, Nuriye Marulcu, Dudu Akbalı, Kevser Arslan, Osman Bayezid, Enver Bayezid, Abdülkadir.
Sizler organizasyonu nasıl buldunuz?
Organizasyon bu sene ikinci yıl olarak tekrardan katıldım. Gayet de memnunum. Bu şekilde de devam etmesini istiyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Geçen senelere göre neler değişmiş?
Geçen yıla göre sadece o giriş kısmındaki örtülü olan yer biraz geriye gitmiş bariyer olarak. Organizasyon bence tamamen daha daha farklı, daha daha güzel olmuş.
Peki hem yiyecek içecek var, etkinlik alanları var, çok kapsamlı. Hem kurbanlar kesiliyor bir taraftan. Sizce nasıl bir organizasyon? Başarılı mı, yeterli mi, eksiği var mı?
Şu anda şöyle söyleyeyim, belki bölgeden de daha fazla Türkiye genelinde böyle bir organizasyon olduğunu hiç düşünmüyorum. Sadece eskilerden aklımıza gelen sadece kurban kesilir gönderilirdi. Ama burada çocuklar olsun, ondan sonra yeme içme, büyük ve küçüklere göre mescitleri, lavaboları, yani aklınıza gelebilecek ve aklınıza gelmeyecek şeyler dahi yapılmış şu anda. Gayet başarılı, memnunum yani.
Kendisi şu an yanımıza doğru geliyor. Belediye başkanımız da bizlere her zaman yardımcı oluyor. Numaralı hayvan sahibi.
Herkes buradan Uğur. Kurban kesme icazetlerini veriyorum. Allah kabul etsin. Herkes burada tekbirinizi alabilirsiniz. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çok güzel. Afyon'da ilk defa ben görüyorum yani, bilmiyorum.
Her sene geliyor musunuz buraya? Burası her sene açılıyor.
Ben ilk defa geliyorum. Benim çocuklar geliyordu. Bu sene biz de katıldık. Kendim kesiyordum ben evde. Yani
Buranın kolaylığı var mı peki? Şu an hissettiniz mi?
kolaylık derken her şey hazır geliyor zaten. Böyle bir de organizasyon var. Panayır, fuar gibi. Yani güzel bir şey yani.
Sadece kesme de değil, hem seyircili izleme hem etkinlik alanları.
Kurbanları çok temiz teslim ediyorlar. İstediğimiz gibi parçalıyorlar. Hiçbir şeye gerek yok. Hemen poşetlerle arabamıza koyuyorlar. Gidiyoruz. Bizim yani bir kurban keserken ki bir yorgunluğumuz olmuyor. Burada eğlencesi var. Her türlü imkanları da var. Beklerken sıkılmıyorsun. Daha ne diyeyim? Daha ne olabilir ki?
Sizce herhangi bir eksik var mı?
Şu anda aklıma gelen bir eksiklik yok. Yani şimdiye kadar diğer organizasyonlardan fazlası var.
Çocuklarıyla gelen ailelerde düşünülmüş ve çocuklar için de kocaman bir oyun alanı düzenlenmiş. Çocuklar burada canları sıkılmadan doyasıya rengarenk etkinliklerle eğleniyor.
Halil İbrahim Akyon. Halil İbrahim Akyon. Ömer Kumru. Selma Geniş, İsmail Taylan, Şükran Taylan, Mehmet Pandemir, Betül Demirel, Ali Kaptan.
İki sandalyeye oturanlar hemen kalkıp başka sandalyeye otursun. Boş sandalyelere oturuyoruz. Koş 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 koş. Evet, pembe şapkalı arkadaşım.
Allah kabul etsin.
Gayet başarılı. Gayet başarılı. Tüm yetişkinlerin hem çocuklara düşündükleri çok iyi olmuş. Otopark düzenlemesi çok iyi olmuş. Gayet memnunuz.
Etler hakkında ne düşünüyorsunuz peki? Etler hazırlanıyor burada, paket olarak teslim ediliyor sizlere. Nasıl bir şey?
Bu sene ilk defa deneyimleyeceğiz. Daha henüz bilgimiz yok. Göreceğiz.
Peki onlar haricinde yiyecek içecek var ücretsiz bir şekilde, burada etkinlik alanları var. Organizasyonda herhangi bir eksik var mı?
Şu an için gözlemlediğimiz yok. Hı?
Her şey gayet iyi mi?
Şu an için gayet iyi.
Teşekkür ederim. Uğurluyoruz arkadaşımızı.
Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor.
Sen organizasyonu nasıl buldun?
Çok güzel. Çok güzel eğleniyoruz.
Neler yapacaksın sen bugün burada?
Yemek falan yedik. Sonra oyun oynadık. Başka bir şey yapmadık.
Etkinlik alanındaki oyunları beğendin mi?
Evet. Çok beğendim.
Başarılı mı buranın organizasyonu?
Çok başarılı. Her sene geliyoruz.
Geçen senelere göre neler var değişen?
Çok şey var. Mesela oyun yerlerinde sadece bu vardı. Çok şey değişmiş.
Şu an bir sürü farklı oyun alanı var.
Çok güzel yani.
Sen organizasyonu nasıl buldun?
Çok iyi, çok mantıklı bir organizasyon. Böyle hem çocuklar eğleniyor hem de büyükler kurbanını kesiyor burada. Çok eğlenceli bir organizasyon.
Neler var organizasyonun içerisinde? Neler gözlemledin? Nelerden faydalandın?
Bedava yiyecek içeceklerden, oyunlardan, oyuncaklardan, o şeylerden faydalandım. Hem eğlendim hem de karnım falan doydu. Eğlenceli oldu.
Sen ilk defa mı geliyorsun?
Evet.
İlk defa gelmene rağmen başarılı buldun mu? Eksiği var mı sence buranın?
Bence bir eksiği yok. Tam yani çok da güzel olmuş.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kesim sırası 129 numaralı hayvan sahipleri.